Önce tereyağı koyuyoruz.
Yöresel tatlımız höşmerim.
Aynen. Ya herkesin farklı yapışı vardır. Bizim yöreye de böyle yapıyoruz. Farklı yapanlar da olabilir.
Evet, höşmerim tatlımız için tereyağımızı attık.
Tereyağı koyduk önce içine. Erimesini bekliyoruz. Sütümüzü de döküyoruz içine. Evet. Ununu döküyorum.
Çamlıdere'mizin yöresel höşmerimi, höşmerim tatlımız. Nuran teyzemin ellerine sağlık. Bize de höşmerim yapacağım dedi. Geldik, höşmerimimizi gördüğünüz gibi karıyor.
Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Nuran teyzem.
yirmi dakikada bu ateşte zaten fazla olmaz. Hani tüpte olmadığı için burada çabuk olur. Ama orada çabuk olur. Çünkü ateş iyi yanıyor.
Olması için.
Herkes köye inerken rahmetli benim ebem yapıverirdi. Yani o zaman ürün çok olurdu. Yoksa devamlı bu yapılmazdı. E, var mıydı da? Kızım bir tufranın yağı gider buna derdi. Bir biz yapıver yiyelim derdik. Yağ çok gidecek de yapmazlardı.
Işık yönetmenimiz İsa Bey. Abi merhabalar. Biraz da ben karayım ver.
Tabii buyurun. Çok sevinirim vallahi, çok sıcak, hadi.
Çok sıcak, çok sıcak ondan da.
Hadi.
Gezen adam höşmerim yapıyor.
Kaçta kızaracağız ya?
Daha kızarması lazım.
Kızarana kadar karacağız.
Tabii.
Yaslan be Halil İbrahim.
Ateş çok yüksek.
Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına yaslan.
Höşmerim tatlımızı bekleyenler.
Benli Yaylası Yılanlı Mahallesi'ne hoş geldiniz. Benli Yaylası. Benli Yaylası Yılanlı Mahallesi.
Şimdi üzerine şeker atıyoruz. Bunu böyle çeviriyoruz. Evet. Karana şeker.
Müfreze dağı sarar, dağda kaçaklar arar. Müfreze dağı sarar, dağda kaçaklar arar.
Çıkardım o yarım paketi verdim. Artık o arada benzinlik yok. Yani geçtik. Kaymaz'a kadar benzinlik yok.
Geçit vermez kayalar.
Biraz daha İnşaatın önünde bunu yıktık. Biraz daha gelen kamyonlar da üzerine geçe geçe yola sermişler.
Ramazan elli yedi mi? Ee, rahmetli Yöresel kıstımamızı getirdik.
Ahmet Bey çağırdıkça babamın yanına gidiyor. Ha.
Dayıcığım buyur.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Yaylamızın tatlısına bir alalım.
Oo sen böyle bakarsan kalkmıyoruz biz buradan.
Amca buyur.
İki tane mi alıyoruz bundan?
Hacı Elim diye ona gittik.
İki tane, bir tane de lokum.
He, şu lokum alalım ya, yumuşak alalım.
Fazla alma ha. Hocaya fazla ver. Abicim buyur.
Çocuk, çocuktum tatlısına maç yaptılar. Bir taraf yıkacak. Biz de seyirciyiz, nasıl yiyeceğiz ya. Tatlı tatlı diye bekliyorum. Arabanın gibi bir gitti. Bir kutu püskürtüyle bir sandık lokum getirdiler. Orada gördüm ben tatlıyı ilk önce. Bilmiyordum hocam, biliyor musun? Tatlı deyince ben de tepside tatlı bekliyordum ilk önce.
Sağ ol amca. Afiyet olsun amca.
Bu muymuş?
Maç. Yani ne bulacaklar nerede?
Şeref Ağa sana da ikram edelim.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Lokum püskürt.
En iyi şey buydu. Bakkal Osman'dan aldık biz.
Ya. Sen de fareli mareleri yedi.
Ha, onu, onu orasına karışma.
Koca oraya karıştırma bile.
Ben de odun çekelim.